1994 Karayip Kupası elemelerinde Grenada, Porto Rico ve Barbados'un olduğu grupta son maça gelindiğinde Grenada'nın 3 puan ve artı 2 averajı, Porto Rico'nun 3 puan ve eksi 1 averajı, Barbados'un ise 0 puan ve eksi 1 averajı vardı. Yani son maç olan Barbados-Grenada maçında Barbados'un elemeyi geçmesi için Grenada'yı iki farklı yenmesi gerekiyordu. Turnuvanın kuralları gereği karşılaşmanın normal süresi eşitlikle biterse karşılaşmanın sonucunu altın gol belirliyordu. Ve bu uzatmalarda atılan altın gol artı 2 gol sayılıyordu. Kafalar neden grup aşamasındaki berabere biten bir maç uzatmalara gidiyor diye karışmasın. Bu turnuvada bir puan almak diye bir şey yoktu. Bir kazanan gerekiyordu. Karşılaşma 2-1 Barbados'un üstünlüğüyle giderken 85. dakikada Barbados oyuncuları rakibe gol atamayacağını anlayınca kendi kalesine gol atıyor ve karşılaşmaya 2-2 eşitlik geliyordu. Karşılaşmanın geri kalan